Evet, bugün sizlerle beraber kuzenlerime geldik arkadaşlar. Yani kuzenim Ege'yi ziyarete geldik. Bugün Ege'nin doğum günü arkadaşlar. O yüzden doğum gününü de kutlamayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün Ege size bir espri sorusu soracak. Yani size güzel bir soru soracak. Cevabı da çok güzel. Yani pek bilemeyebilirsiniz ama hadi bakalım. Evet Ege, söyle.
İki tane adam varmış. Bir tanesi körmüş. Diğeri de birkaç dakika ölecekmiş. Uzun bir köprü varmış. O köprüden ikisinin geçmesi lazımmış. Ama kör adam kör olduğu için geçemeyeceği için birkaç dakika ölecek adam onu geçirene kadar yolun yarısında ölecekmiş ve kör adam orada kalacak. Ama ikisinin oraya geçmesi lazım. Nasıl geçecekler?
Evet, ben de bu soruyu ilk duyduğum zaman yani bir şey oldum, yani bir değişik oldum ama sorunun cevabı biraz basit aslında. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Bakalım kimler bilebilecek. O zaman bay bay.